Ee, D S P dediğimiz equalizer'ını koymuşlar. Bas frekanslarının olduğu bölüm. Orta mid frekanslarını, yani orta seslerin olduğu bölüm. Tiz bölümü. Ee, ortalama iki, dört, altı, sekiz, on, otuz band equalizer gibi düşünün bunu. Altta seçenekler var. Rock, pop, jazz. Ee, buradan geri yaptık. Gürültü dediğimiz frekanslar ayarları, ba-, e, loud ayarları, yani desibel ayarlarını ayarlıyoruz. Filtrelemelerde L P F, H P F olarak ayar koyulmuş. Kişinin oturduğu yere göre sesini dengelemek için ayar koyulmuş. Sağ sol balans, basın da ayarlarını, frekanslarına kontrol edebilmek için ayar bırakılmış. Geriye döndük. Navigasyonumuz, radyomuz. Radyo ikonlarına kısa oluşumlar koyulmuş. Video koyulmuş. dört K seçenekleri, dört K videoları destekliyor. Ekran çözünürlüğü nasıl ışık yansımadan şöyle.